Merhaba Muhammed Ege.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Peki. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Oyunu.
Ben sana sorular soracağım. Sen de cevaplar vereceksin. Olur mu?
Tamam.
Başlıyorum o zaman.
Hala.
Ee, eğer bir mağaza açmak isteseydin, oyuncak mağazası, hangi oyuncakları satardın orada?
Spiderman, Batman ve Flash ve Lion ve Cız arabası.
Cız arabası. Peki. Peki. Bir bahçemiz olsaydı, bir şeyler dikebilseydik, hangi ağaçları dikerdin bahçeye?
Elma ağacı.
Başka?
Mandalina.
Evet.
Ee, portakal. Bir de
Evet.
erik.
Bir de erik. Peki, teşekkür ederim. Bir tane daha geliyor. Peki, odandaki oyuncakların konuşabilseydi neler söylerlerdi sana acaba?
Arabaya binelim mi dedi?
Ayıcık mı derdi bunu? Mavi ayıcık. Başka ne derlerdi? Mesela kamyonun sana ne derdi?
Ee, dans yap, yakalamacılık oynayalım mı?
<laughs> Tamam, teşekkür ederim. Bir tane daha geliyor. Bir tane yemek restoranın olsaydı, orada hangi yemekleri yapardın ve bize servis ederdin?
Pizza.
Başka?
Hamburger.
Teşekkür ederim. Peki, en çok hangi sesleri seviyorsun? Hayvan seslerini mi? Müzik sesleri mi?
Ee, hayvan.
Hangi hayvan sesini seviyorsun?
Miyav. Miyav miyav. Hav hav.
Ne sesi o?
Bir de
Ne sesleri miyav miyav?
ee, kedi. Bir de hav hav. Bu da kaptan.
Hav hav kaplan.
Kaptan.
Kaptan. Ha, hav hav ve kaptan. Peki.
Anne, anne, anne kaptan vardı ya anne. O, onun yanı, o, onun, Onun sahibi kimdi?
Evet. Bilmiyorum ki. Kimdi? Kaptan Amerika'yı mı diyorsun acaba?
Hayır, kaptan sadece.
Anladım. Peki başka soruya geçiyorum Muhammed Egoli. Sence hayvanlar birbirleriyle nasıl anlaşıyorlar?
<laughs>
Konuşarak mı anlaşıyorlar? Sarılarak mı anlaşıyorlar?
Sayılarak.
Sarılarak. Peki bir soru daha geliyor. Sence hayvanlar araba kullanıyor olabilseydi hangi hayvanlar çok güzel araba kullanabilirlerdi?
Kedi, köpek.
Kedi ve köpek mi?
Evet.
Peki üç tane dilek hakkın olsaydı. Bir tane mesela bir peri gelseydi senin yanına ve deseydi ki sana benden üç tane dilek isteyebilirsin. İstediğin şeyler ne olurdu?
Oyuncak.
Hepsi mi oyuncak?
Hı hı.
Peki teşekkür ederim. Bir soru daha geliyor Muhammed Ege. Senin annen ve baban nasıl çocuklardı sence? Yaramaz mı? Uslu mu?
Elmas.
Yaramaz. Hangisi yaramaz?
Ee, sen.
Anne mi yaramaz? Ben. Baba?
Evet, çok.
Baba da mı yaramaz?
Hem de çok.
Hem de çok. Aslında ben çok usluymuşum Muhammed Ege. Duydun mu beni? Peki bir soru daha soruyorum. Geliyor. Bir gök kuşağından aşağı kaymak ister misin?
Evet.
İstersin. Peki. Bir şey daha geliyor. Hemencecik büyümek mi istersin? Yoksa hep çocuk kalıp oyuncaklarla oynamak mı istersin?
Hemen büyümek.
Hemen büyümek. Büyüyünce ne olacaksın peki? Ne yapmak istersin büyüyüp?
Pizza.
Pizza yap. Pizzacı mı olacaksın yoksa?
Hı hı.
Peki başka ne olmak istersin büyüyünce?
Ee, em, Hmm, saç kestirmeci.
Hmm. Berber. O zaman seni ya berber ya da pizzacı mı yapacağız büyüyünce?
Hı hı.
Diyorsun. Peki, teşekkür ederim. Bir şey daha geliyor.
Hı hı. Evet.
Yolda yürürken bir hazine haritası mı bulmak isterdin? Yoksa sihirli fasulyeler mi bulmak isterdin?
Ee, azini.
Hazine haritası mı bulmak isterdin? Ne yapacaktın hazine haritasıyla?
Yeni gösterecektim.
Yerini bulacaktın, yerini gösterecektin. Peki, bir şey daha geliyor.
Evet.
Buz dolu bir banyoda mı yıkanmak istersin? Yoksa jöle dolu bir banyoda mı yıkanmak istersin yapışık yapışık? Bir tane banyo düşün, tamam mı? İçinde buz dolu banyoda mı yıkanmak istersin? Yoksa jöle dolu bir banyoda mı yıkanmak istersin?
Jöle ve soğuk.
Hangisini istersin? Soğuk mu istersin, jöle mi istersin? Soğuk mu istersin, jöle mi istersin? Düşün bakalım.
Çok soğuk.
Çok soğuk, buz istersin yani. Öyle mi? Peki. Baba nasıl kahkaha atıyor? Anne nasıl kahkaha atıyor? Peki. <laughs> Sen nasıl kahkaha atıyorsun? Vah vah. <laughs> Peki. Teşekkür ederim sorularıma cevap verdiğin için. Hoşça kal.
Hoşça kal.